Çantayı nasıl taşıyacağım diye düşünüyordum. Aklıma direkt takmak <laughs> geldi. Biraz şu şekilde gözüküyor ama. Absürt duruyor ama neyse, yapacak bir şey yok. Ben bu şekilde yoluma devam ediyorum. Savaş. Neyse, haber vereceğim. Durum bilgilendirmesi şu an çıkmayacağım. Yuvamla beraber kaplumbağa gibi elimi sırtımda taşıyorum. Bu arada acayip sırtı artıyor. Dönüşte eğer Emre'nin ailesi almazsa bizi, o gün abi daha doğrusu almazsa bizi, ben moku koyayım biraz. <laughs> İki tane yastık aldım. Tek yastıkla yatamıyorum çünkü. Öyle bir keyfim de var. Çanta zaten cıkır yapıyor. Ve asıl problem ben bu kapıdan nasıl çıkacağım? Tabii sürttürerek çıktık bir şey olmaz. Allah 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 Allah. Ya var ya, şu yaptığım şeyi kimse yapmaz ve arabaları çizmeden geçer diye bekliyorum. Şu an çarşının ortasında ya iki tane yastık, battaniye, kocaman bir çantayla dolaşıyorum. Arabaya koyalım şimdilik. Tut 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 pat. Emre'yi bir de ilet, ilet. Tamam. Bizim bir sıfır fokus. Selam herkese. Bisikleti aldık. Şurada şöyle. Böyle. O şekilde koyduk şimdilik. Benim düşündüğümden zor sığdı arabaya. Benim düşündüğümden baya baya zor sığdı. Elim de kaldı orada. Bisiklete baktık. Emre'yi aradım. Emre gördü, baktı, konuştu falan filan. Yaptı. Ben de dedim dedim. Anlayacağınız şeyin, bisikletin önünde şey var. Plaka var. Plakayı istiyorum diyor. O plakayı çalacağım dedi direkt böyle. Ben
Dedim nah çalarsın baba, ne iş oluyor?
öyle yani aldık bisikleti. Şimdi sele
Borusu habölam.
bu kadar sele borusu var. Bu yüzden sele borusunu kestireceğim yarın Bartu'da. Bartu abi selamlar, saygılar, seviyoruz seni. Mete ile konuşuyorum. Lavuk cevap vermiyor. Yok oluyor bir anda, arıyorum Mete'yi. Gelin Mete ile konuşalım.
Mete açmıyor arkadaşlar. Mete'nin ölüm vakti gelmiş. Geçiyor. Merkeze şimdi İzmir'de gel sabah oldu. Zaten de çıtırdan bir sürdük. Bisiklet burada şu an. Telefon çok uzun. Şimdi bir şeye gideceğiz. Decathlon'a gideceğiz. Ben bir kıyafet alacağım alt için. Yarışta falan giymek için. Ondan sonra cema şey yapacağız. Ne yapacağız, ne yapacağız? Ne yapacağız lan harbi? Şey, Bartu abiye gideceğiz. Maşa Shop bir bakın. Ondan sonra cema Ondan sonra cema Maşa Shop bakım yapacağız. Sele borusunu kestireceğim. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Şimdi arabaya koyacağız. Arabaya dört kişi bineceğiz. Artı Y T T S nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Sokarım sokarım dedim de. İnşallah sokarım, göt olmam.
Ya sırf yeni olmuş lan bu.
Oğlum ke- kelimizi çekme. Ektirince çekersin.
Aşağıdan çekiyorum abi. <laughs>
Biraz daha geç gelsen gerçek yakışıklıyı görecek.
Ya normalde ben bu kadar uzatmıyorum. Adamlar dedi ki kestirmeden gel dedi.
Geç kaldık abi. Ay erken geldik.
Ufak bir ameliyat geçirecek kendisi. Ee,
Lan Adem aradı, sabah yedide orada olacağım, akşam sekizde falan çıkacak.
ne?
<laughs> Oha.
<laughs>
Ne zaman bu abi şimdi tam?
Haftaya cuma.
Ha. Şey, millet soruyor işte Bartu Bey yarış
Abi senin nereden alacaklar ekmek için?
He? Ne?
Nereden alacaklar?
Arkadan.
Şeyden, sakaldan alan falan da alıyorlar ya.
Yok lan sakal. O komple kel olanlar. Sırttan falan alıyorlar. Benim döner var. Benim şura seyrek gözüküyor ama orası şeymiş.
var.
Kök varmış da incelmiş. Ora kendi kendine düzelecekmiş. P R P yapıyorlar ya ektikten sonra. Ya burayı ekmeyecekler. Öne.
Öne.
Şey, bazı müşteriler geliyor, Bartu Bey yar- yarışa katılacak mı acaba, yok kendisi ameliyata girecek diyorum ben. <laughs> Ee, ufak sağlık sebepleri nedeniyle ameliyata girecek kendisi. Zaten gevşek burada. Şuradan şuradan. Ne olmuyor?
Yes.
Acaba buna en son kim açtı da böyle yaptı?
Bu açılmamıştır da ya. Bazen fabrikasyon oluyor da ben ilk defa gördüm bu kadar gres var.
Bekle bunu yazdım terk işte.
Senin diğer maşada da saçma sapan bir gres vardı.
Benim şansım bu abi ya. <laughs> Yapacak bir şey yok artık.
Şu ayar çok bir işe yaramıyor, aklında bulunsun.
Ne ya bu?
Ya ending rebound da geçiyor da hiçbir işe yaramıyor.
Bulunsun diye koymuşlar. Ben şeyde normalde kırmızıyı normal ribant sanıyordum ama altta hiçbir şey yok sanıyordum.
Yok, alttaki asıl.
Nerede abi?
Çünkü
<laughs> Abi bir tur atar mısın?
burada sürmez.
<laughs>
Girmedi yine.
Ha, başladı.
Ustam şifa yapıyormuş.
Ustam şifa mı yaptınız? Maşallah.
Oğlum dur şimdi sana kumpasına sokacak şimdi.
Bas bas.
Ne? Sus ya.
Bileğim acıyor he. Çok kötü acıyor.
Ne oldu lan?
Yum, yumruk attım ya, çatlamış.
Çatlak falan atmış. Ha siktir.
Dün akşam olaylar karıştı.
<laughs> Yine sarıyor sarıyor. Lan T G'nin hikaye gördün mü amına koyayım çatlamış bile falan diyor bana bak.
Story attım ama bilek.
Aynen dedi bana.
Profesyonel çekim yapacağım şimdi. Çekilin.
Dün ne oldu biliyor musun? Tam böyle bir iş yapıyoruz işte. Bu dedi ki Bartu abinin bacak kası kaç milim görecek mi Kerem? Ondan sonra Sonra Bartu abinin bacağı bir hareket ettirdi bu, tamam mı?
Kumpası bir soktu T G'nin bacağına, T G bunu dövdü ama.
Sonra Bartu abinin o sivri ucu bacağına değdi. Bu infazı verildi o anda bunun.
Oğlum adam video çekecek, şarjı şey.
Çeksin abi çeksin.
Lan zaten çok yer var sanki.
Şarjı çok var lo. Yüzde
Bir de çok yer kalmamış.
Yüzde kaç?
Oğlum bu böyle downhill maşası böyle çünkü.
elli yedi otuz beş.
Ciddi misin?
He, her, her boku biliyorsun ya.
Ben, ben ciddiyim.
Tamam hadi size bu kadar video yeter.
Sokağıma basmıyoruz.
Amcaoğlu bunu nereden kapatıyoruz? Sen kapat.
Ben de atayım. Sen de çek.
Tamam ben de çekeyim.
Sen de çek biraz.
Herkese merhaba, bugün Arda'mızla birlikteyiz.
Alo.
Bugün aranızda
Y T iki S.
Aleykümselam.
Çok sağlam.
yüz otuz bin lira yarın noter.
Evet.
Harbi alıyor bak.
Burada da kanalın sahibi var. Yeah bro.
Jant örüyor.
Bak on dakikaya dümdüz olacak seyret.
Senin kanalın adı ne kral, hemen abone olayım.
Yiğit Osman Yıldız.
Ney?
Yiğit Osman Yıldız.
Yiğit Osman mı? O mesela Arda Deniz zannettim.
Abi ben de Arda Deniz
Ha?
Sen Arda Deniz zannettim. Abi ben de Arda Deniz.
neden dedi Ali diyecektim, Arda Deniz değil bu adam dedi.
What the fuck?
Beni nasıl aldı?
Oğlum Y T olunca Arda Deniz zannettim.
Her Y T sen Arda Deniz mi?
Yok. Dün aldım.
Ha tamam abi tamam tamam.
Neydi Yiğit?
Osman Yıldız.
Şey sende Scott var değil mi?
Osman
Tamam takipleşiyor zaten sana değil mi?
He? Voltaj var bende.
Aynen tamam.
Yıldız.
Ama bakayım Y T olunca Arda Deniz'in Y T'sine çok benziyor.
Mustafa Yıldız neyin oluyor?
Aç yolu baba, aç yolu. Polis karnası var adamda.
<laughs> Adam ulti atıyor amına.
Hadi tutun baba, tutun tutun tutun. Tutun. <laughs> Amına koyayım. Öleceğiz.
Arka bacak nedir, nasıl sikilir adlı çalışma. Götüm acıyor.
Cumhurbaşkanı geldi gençler.
<laughs>
Onları yanında.
Çay lan çay.
Bir önden en büyük frenler yok ama. Bak millet.
<laughs>
Gel atlayacak bir yer var.
Nerede?
Baba nerede?
Kardeşim bak. Oluyor.
Bomba plan.
<laughs>
Hayır.
Amına koyayım lan. Nasıl sıkıştırıyor yavşaklara bak. Oğlum ben tekere çekersem bitersiniz bak.
Sen mi dersin oğlum?
Çekiyorum. Çekemiyorum.
Nereden?
Şuraya dört parmak var.